Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün mid'de Brand oynayacağım. Karşımda Lissandra var. Bakalım nasıl bir lane olacak göreceğiz. altı level'da kendisine de ulti atabiliyor. Biraz sıkıntılı o yüzden. Ama bakalım. Yani Brand de çok vuruyor bu arada. Yalan yok. Yani o yüzden güveniyorum. Kazanacağımı düşünüyorum ya. Teleport almış bir de. Benim bariyerim var. Aslında bariyer yerine Ignite alacaktım ama önceki oynadığım maçtan kaldı. Yani bariyerde sıkıntı olmaz. Bir işe yarar. O iki level olmuş. Ben de şöyle iki level alayım. Q'ya vereceğim. Biraz yaklaşsın haraslayacağım da yaklaşmıyor. Şöyle bir W. Oo, kaçırdık. Yani biraz kaçırabiliriz. Onda sıkıntı olmaz. Eğer bir şöyle üç level olursak, bir combo tutturursak zaten uzakta olduğu için tutturmam pek kolay olmuyor ya. Yani çok rahat dodge'luyor. Güzel. Q'yu tutturduk. Şöyle üç level olalım. Şunu Q'yu şuraya atacağım. Niye geri oynuyor acaba bu kadar? Güzel. Hop, kara hasatımızı da vurduk. Bayağı vurdum. Hatta oynamaya devam ederse keserim bile. Aa, yanında pembe ward almış. Kanka buraya gank atamazsın ya. Güzel, yirmi farm yapmışım da o farmda benden öne geçecek muhtemelen. Şöyle ward'umu atayım şuraya. Kötü W attım ya. Keşke biraz yaklaşsa da bana. Oynasak. Aa, kaçırdım büyük minyonu. Ben niye Q'ya vermişim? W'ye vermem lazım. W fullleyeceğim ilk önce ya. Çok korkak oynuyor. altıyı mı bekliyor acaba?
Güzel vurduk gene. Yani o bana düz vuruş atıyor. Ben ona bayağı damage çıkarıyorum. Ama benim sıkıntım da manam bitiyor işte. Onun bir tane skill'i beleş. O biraz sıkıntı o yüzden. Ben şöyle ikinci potumu da basayım. Full canlı oynayalım en azından. Q kaçtı ama kara asitimi aldım ben. Botta ne oluyor? Bir sıkıntı mı var acaba? Şöyle altı level olalım. Güzel. kırk iki farmda, yedi farmda önde base atacağım. Ee, Liandry'nin ıstırabını alacağım. bin üç yüze buna param yetiyor ama pot alamayacağım öbür türlü. Bakayım şöyle yapsam. Şöyle yapsam pot alabilirim iki tane. Ama bir tanesinde mana olacak. Bence iki tane potlu daha iyi. Onu gelince tamamlarız. seksen gold bir şey olmaz. Aslında o bot lane'i alabilirler ya. Lux'a fokus yapsalar. O da iki tane büyük kitabıyla bot almış. Ben de iki büyük kitabıyla mana aldım. Yani birbirimize yakın goldlarla base atmışız. Güzel bot lane kesmiş. Oo, Kian'ın teleport da gitmiş. Güzel. Şöyle ben bir S S vereyim. Burada adam. Güzel. O da bize vurdu biraz. Onun potu yok bir de. Bu biraz kötü oldu ya. Çok can doldurdu R'siyle. Ben bana atar diye düşündüm de. Bana atmadı. Kendisine attı, can doldurdu baya. Güzel.
Aslında ona bir tane W tuttursam öldürürüm de işte. Öldü mü? Ya iyi güzel. En azından o aldı. Ben de bilemedim vallahi, bana orada kalır mı kalmaz mı? Ben bot alacağım ya. Bot şu an çok önemli. O teleport da geldi. Ben aslında ondan bir iki yüz gold gene üstünüm de. Ama item almadım sadece. Ve ben ondan level olarak üstünüm şu anda. Şöyle şunu Q ile alayım. Onlara yapabileceğim bir şey yok o minyonlara. Hadi bunu keselim. Öldü öldü. Nice. Çok güzel oldu. Lissandra'nın ultisi varsa geri kaçacağım. Ultisi yoksa devam ederim. Yokmuş. Okey. Oo, dodge'ladı. Dodge'ladı vallahi skill'lerimi de. Heh, bunu yedi. Yani onları da arada bir kaçırıyoruz ya. Arada, arada bir değil, bayağı kaçırdık. Base atacağım şimdi. İyi, gene altı farm öndeyim. Ben de bir kill aldım. O da bir kill aldı. Şimdi şunu alayım. Bir iki pot daha alayım. Lane'e gidelim. Vallahi Kennen üç sıfır bir. Oo, bot lane de öne geçmiş. Bu oyunu alırız ya. Hani kötü bir şekilde satmazsak eğer bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum ben.
Onu da kestiler. Güzel. on numara gidiyoruz. Şu anda Q'lu alayım. S S vereyim şöyle. S S. Güzel kestiler. Hop onu da kesti. Bravo vallahi ya. Ben şöyle vadi açayım hemen. Çok güzel oldu vallahi. Son yükümü de alayım. Vallahi öndeyim ya. Çok güzel yük parası aldım. O botu boşu boşuna gitti. Hiçbir kill alamadı, asist alamadı. Boş boşuna gitti geldi. O kötü attık baya. Ya bu bana oynamıyor hiç ya. Bu ve hep bir geride. Hep bir geride bekliyor. Ya farm mid diye oynuyoruz yani şu anda. Oo. Ölmüş olabilirim belki. Güzel. Çok güzel oldu. Vallahi yapabileceğim bir şey yok Rengar. Kusura bakma. <laughs> Ben oraya oynadım o kadar ya. Oo, öldüm ben ama. Güzel. <laughs> O bende kaldı. <laughs> Çok güzel oldu. Nice. O kill de bende kaldı. Rengar güzel oynuyor ya. Kenan da güzel oynuyor. beş sıfır bir. Yani şu an kimse kötü gibi durmuyor ya. Bot lane de bayağı farklı yenmiş. Güzel gibi, bakalım. Kötü gitmiyor. Gördüler Lissandra'yı şurada. O da botunu tamamlamış. Ben hem itemimi hem botumu. Her şeyi tamamladım vallahi. Şöyle şunu da alalım. Of of. Ben de bot topa gideyim ya. Keserler herhalde. Öldüler. Öldü öldü. Aynen öyle. E onu da öldürürsünüz. Ha. Ya ben orada aslında biraz kötü kaldım ya. Gereğinden boş damage yedik. Çok güzel dodge. Helal olsun be. Adamsınız. İşte bu. Nice. Mükemmel. on numara beş yıldız oldu valla. Vallahi sur verseler yeridir. Yani yirmi üçe altı. Rengar bir dahaki Blue'yu bana salsa çok güzel olur.
Çok güzel be. Nice. Oo, G G well played. Evet arkadaşlar, bu videoyu atmayı düşünüyorum bu arada. Atacağım bu videoyu. Çünkü hem kısa hem güzel oldu. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi hem de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.